Ah. Neyse tamam, sıkıntı yok abi, ölümsüzüm. Mert, bir özel gücün olsa ne olmasını isterdin moruk ya?
Abi bu soruyu çok düşünmüşümdür zamanında. Teleport ya. Bak Baron'u yine verdik bak.
Ha, teleportun olsa mesela oraya ışınlanırdın değil mi abi?
<laughs> Evet, gel buraya gel.
Bak moruk, bende var o özel güç, bak atıyorum.
<laughs>
Geliyorum <laughs> geliyorum. Tamam, durdurduk Baron abi.
Tamam, çıktılar.
Ha, teleport en mantıklı özel güçlerden biri bu arada ya galiba.
Cooldown olmayacak ama.
Ha, kasetin ultisi gibi düşünün abi.
Evet, istediğim yere ışınlanabileceğim.
Ya.
La oğlum bari cooldown olsun ya.
Ya diğerleri çok saçma geliyor oğlum. Diğerleri çok saçma geliyor.
Abi hiç düşünmüyor musun? Bu kuşlar nasıl uçuyor abi? Biz niye uçamıyoruz?
Teleport varken uçmayı ne yapacaksın oğlum? Zihin okuma, zihin okuma iyi değil oğlum.
Uçmak da
Zihin okumak kötü. Senin hakkında kötü düşünen her insan kötü düşünür illaki.
Ne güzel işte oğlum.
Anladın mı?
zihin okuyabilsem var ya öf.
Hayır, çok yalnız kalırsın. Arkadaşın kalmaz insanların aklını okursan. O yüzden o kötü bir özellik.
Neden?
Abi illaki her insan hakkında kötü düşünür yani. Bir kere düşünmüştür, anladın mı? Ben bunun anasını sikeyim, bu orospu çocuğu falan diye kinlenmiştir yani. Sen de buna okursun, uyuz olursun adama, bırakırsın arkadaşlığını.
O zaman Charles Xavier'ın hiç arkadaşı yok mu X-Men'de? Ha?
Ya ben ne diyorum, sen ne diyorsun amına koyayım Kaan ya. Ben diyorum Ankara, sen diyorsun götüm kara.
Lan salak, ne alaka amına koyayım?
Çocuk doğru söylüyor ya.
O zaman Charles Xavier'ın arkadaşı yokmuş arkadaşlar. Jean Grey.
Ne diyorsun abi? Çizgi film karakterlerinden, dizi karakterlerinden bahsediyorsun bana. Ben gerçek hayattan bahsediyorum. Onlar kurgu kurgu.
Kardeşim.
Geldim geldim geldim. Devam et devam et devam et devam et. Bana güven, bana güven.
Sana güvendim. Ya amını koyayım ama sana da güvendik de bir şey olmadı burada görüyorsun. Helal ya takım.
Aldık işte fight'ı.
<laughs> Gerçek hayatta düşünce okuma olsa kumar oynarım habire diyor. Harbiden ya.
Ama ne bileyim abi, ben belki gerçi yok ya.
Aa, en iyisi teleport oğlum, teleport. Rahat.
Diyorum görünmez olmak da fena değil.
Oy. Görünmez olmak istediğin zaman mı?
Tabii.
Sürekli mi?
İstediğin zaman.
İstediğin zaman oğlum.
Abi ne yapacağım o ya? O çok sapıklığa giriyor amına koyayım.
Tamam tamam benlik işte.
Çok çok tacize giriyor. Yok o hiç hoşlanışta bir şey değil.
Ya ama o tacize girmiyor
Abi abi
Hiç hoşlaştığım bir şey değil abi.
oğlum. Sen
abi abi abi
nasıl kullanırsan öyle.
abi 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 abi.
Sapık olarak kullanma. İyilik için kullan görünmezliği. Olmuyor mu öyle?
Ne yapacaksın iyilik için kullanıp?
Abi iyilik için ne yapacaksın ki görünmez ol.
Artık elbet.
Suç mu çözeceksin?
Yap <laughs> evet.
Dedektif misin amına koyayım? O öyle olsan bile bir şey olmaz ki.
Elbet bunları yapacak bir şey.
Abi ben şekil değiştirmek de gayet hoş bu arada.
Abi bak şu olabilir aslında bak.
Şekil değiştirmek mesela Mert.
Bak şu da güzel. Şu da güzel abi. Animede izlemiştim geçen. Olayları çok hızlı bir şekilde çözümleyebilme.
O bende var zaten o güç.
Anladın mı?
O bende var zaten.
<laughs>
Ne? O var bende abi.
Of Kaan ya. Bazen çok güldürüyorsun beni ya.
Abi. Next Holy Phoenix 3. ayını kutlayıp şunu atmış. Temiz stomp yedik ama bir daha olacağını sanmıyorum. Zeitnot 1-8. Karşı kere DP Revanche 13-1. Arkadaşlar görüyor musunuz? Görmüyorsunuz. Çünkü chat kapatıyor orayı. Şimdi görün. Bakın. Revanche zamanında ne kadar iyi oyuncuydu görüyor musunuz abi? Ve siz bu çocukla hep dalga geçtiniz relegate oluyor, takımları düşürüyor diye. Ama Revanche aslında yetenek abidesiydi. Ya. Ya çat. Ya çat. Ya çat. Ya çat ya. Bu arada ligimi göstereyim. Bronzelo'mu, Bronzelo'mu görün. Diamond 4, 48, 68. Ya. Ama şöyle bir planım var. <clears throat> Şimdi ben Mart'ta ehliyet kursuna gideceğim abi. Şubat 27. İşte bu Mart bir hafta içinde falan ehliyet kursuna gideceğim. Ama böyle tryhard gideceğim ehliyet kursuna. Yani ben araba kullanmayı gram bilmiyorum çünkü. Her şeyi öğrenmek istiyorum. Trafiğe çıkınca böyle gayet normal insan gibi çıkıp sürmek istiyorum. Kuralları falan her şeyi bilmek istiyorum. Tryhard şeye gideceğim. O sırada hayatıma bir düzen gelecek. Çünkü kursa gitmem gerekiyor ya. Belki o sırada tekrar gidebilirim.
Neredekine gideceksin bu arada? Ben de ehliyet alacağım. Beraber gidelim.
Şükrü de gelecek galiba. O da ben de geleyim dedi.
Tamam. Beraber gideriz o zaman. Ben de almak istiyorum çünkü.
Ataşehir'de bir tane bilmiyorum yakın bir yere gideceğim işte. Araba süreceğim de biraz arkadaşlar. Artık yaşım 25 oldu ve araba sürmeye el atmam lazım. Eylül'ün Renault Clio'da acemiliğimi atmayı düşünüyorum.
<laughs>
Ne?
İyi, iyi söyledin onu.
Güzel fikir, güzel fikir. Ne alacaksın araba?
<clears throat> Bilmiyorum ki ya. Çok zor abi.
Bayağı
Araba alıyorsun.
Bayağıdır aynı ekrana girmiyorum seninle ya.
Bak. Araba alıyorsun. O da yetmezmiş gibi bir ton arabanın masrafı falan var. Sanki böyle ehliyeti alıp bir acaba 3-5 ay Eylül'ün arabada sağ sol yapıp ondan sonra mı düşünsem bunları diyorum.
Yani öyle daha iyi olur.
Bu adam öldü.
Aylarca, aylardır söylediğimiz şey.
Bitti rüya. Fena kazandık ya bu oyunu. Karşı jungle 1 ve 9.
Neredesin?
Base'liyim. Minyon kesiyorum.
Buraya yardım lazım da. Bak arkana.
Tamam gördüm. Bizde ölüm bu kadar basit abi.
Hmm.
Aa <clears throat> ben şöyleyim bu arada bak.
<laughs> Adam unutmuş seni.
Araba alırken motorudur, zotoru bilmem nesi hiç gram sikimde değil ya benim. Araba dediğin gidiyor mu gidiyor, tamam, araba yarışçısı olmayacağım ki, neden motoru yüksek bir şey öneriyorsunuz ki bana orada chatten? Alacaksın süreceksin işte, bir yerden bir yere gidiyor. Benim için arabada dış görünüş önemlidir ha. İçi falan da sikimde değil arabanın. Motoru gram umurumda değil. Basıyorsun gidiyor mu gidiyor, tamam. Başka bir şeye ihtiyaç yok abi. Ferit'in arabaya bir biniyorum amına koyayım. Ferit öyle bir sürüyor ki böyle. Sanki yarıştayız abi. Öyle sürmeyeceğim ben. Tin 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 gideceğim. Sakin. Gayet normal bir şekilde. Arabamın en düşük motoru olsun. <clears throat> Gitsin yeter. Başka bir ihtiyacım yok.
Sen bir tane Vosvos alacaksın abi altına.
Konfor kliması olsun arabanın. Soğukta sıcak yapsın, sıcakta soğuk yapsın. Onun dışında bir tane ekran olsun arabada. <clears throat> Şarkı falan çalsın. Onun dışında başka bir arabada ne olabilir ki konfor olarak yani ne arıyoruz başka? Az yaksın. Yo, az yakması falan o saçma geliyor bana. Çünkü niye biliyor musun? Baktım ona. Abi dizel arabada mesela atıyorum araba dizelse daha pahalı ya. Daha az yaktığı için. Ama böyle onun bir hesaplaması var. Mesela diyor ki yılda şu kadar kilometre yapacaksanız dizel araba almak mantıklı. Onun dışında benzin daha iyi falan diyorlar. Yani daha arabaya vereceğim parayı benzine ver diyorlar. O yüzden oraları falan daha tam kurcalamadım ama mesela çok fazla araba kullanan biri değilim. Alırsam da araba çok fazla kullanmayacağım. Bir yerlere giderken çok bir yere gitmiyorum çünkü. O yüzden benzinli alsam da sıkıntı olmaz diye düşünüyorum. LPG alırsam AVM'lere giremem abi.
Ya çek benzini. Bu haftada bir kere çıkarsın işte dışarı.
Ama otomatik vites olacak mesela. Ne o aman okuyayım, araba sürerken yanda elim sürekli viteste mi şey olacak abi? Otomatik almam lazım ben. Kendi değişsin. Uçak mı alayım direkt? O olur.
Acaba şu an chatte uçağı olan var mıdır ya? O kadar zengin biri var mıdır abi?
Var benim var.
GTA'da mı?
Var benim uçağım.
GTA'da mı Rogu?
Aynen. Yo gerçekte de var. Tokat'ta getiremedim buraya.
Bir varmış, bir yok oldu.
Tokat'ta havaalanı var mı?
Var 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 tabii.
<clears throat> Sana bir 3 kapı Georgie alalım. Georgie ne, ilk kez duyuyorum ya.
Aç bakalım hadi.
Georgie. Georgie. Kanka Georgie yazıyorum. Araba çıkmıyor. Georgie araba yazalım. Yok abi bu olmaz ya.
Naru'ya bak ya o zaman bir.